Samsung Galaxy Z Fold yedi, katlanabilir telefon teknolojisinde çığır açıyor. sekiz inç dinamik AMOLED iki X ana ekran yüz yirmi hertz, iki bin altı yüz nit ve altı nokta beş inç kapak ekranı ile etkileyici bir görsel deneyim sunuyor. Snapdragon sekiz Elite işlemci, on iki veya on altı gigabayt RAM ve iki yüz elli altı, beş yüz on iki gigabayt ve bir terabayt depolama seçenekleriyle yüksek performans sağlıyor. iki yüz megapiksel ana kamera, on megapiksel telefoto ve on iki megapiksel ultra geniş lens, ProVisual Engine ile desteklenerek üstün fotoğraf ve video kalitesi sunuyor. dört bin dört yüz miliamper batarya, yirmi beş watt hızlı şarj ile gün boyu kullanım vaat ediyor. Android on altı tabanlı One U I sekiz, çoklu görev ve Galaxy A I özellikleriyle optimize edilmiş. sekiz virgül dokuz milimetre katlı, dört virgül iki milimetre açık kalınlık ve iki yüz on beş gram ağırlıkla serinin en ince ve hafif modeli. I P kırk sekiz, Gorilla Glass Ceramic iki ve titanyum destekli dayanıklılık, premium tasarımı tamamlıyor. Fiyatı yüz iki bin T L'den başlıyor.